Açacak kadar dökeceğiniz.
Ondan sonra elimize yazacak mıyız?
Ben birazcık dökemedim. Kolay dökülebilir bir şeye mi koysak? Bunda çok kolay dökülmüyor. Neyde daha kolay? Cezvede sanki daha mı kolay dökülür?
Evet.
Ya Yusuf mu dökeyim, Ezgi'ye mi dökeyim?
Gel dök o zaman.
Heh. Nelerine dökülecek?
Ali bunları ıslatacağız.
Neleri?
Bunları, bisküvileri.
Bununla mı ıslatacağım?
Evet ama hepsini dökmeyeceksin.
Tamam.
Kenarlarına da dök.
Ben yaparım bu arada.
Bu çok beceriksizsin ya. Bu arada babam gayet iyi yaptı anne.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi onu tamam şimdi. Çok mu ıslattık ya?
Oğlum siz dur yene kadar yaptık işte ya.
Yo gayet iyi.
Tamam bekle şimdi. Şundan koyun arasına. Ananas koyalım mı arasına?
Aşkım yok ya.
Tamam.
Ananası biz ayrı yeriz.
Okey.
Ama çocuklar uyuyunca.
Bence de ananas ayrı olur.
Tamam.
Ne? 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 Ne?
Çok akıllıca bir fikir.
Ne? Versene.
Verin anneniz temiz temiz yapsın işte ya. Mundar edeceksiniz ya.
Haklısın bence.
Bekle ben bir yapabilir miyim bunu? Anne sence babam haklı mı?
Ya vallahi bırakın adam akıllı bir pasta yiyelim oğlum yapacağız diye.
Bir sor.
Ben
Döküyorum. Bunu pastacıları izlerken öğrendim.
ama ortası şey kaldı.
Parmağımla girmiyorum şey yapacağım.
Hı hı.
Ben at yarışına falan katılmam çok yanlış şeyler.
Ne
Evet.
Atları yarış için
alakası var?
Bunlar.
atları yarış için oynatmak çok yanlış bir şey.
Ya ben de yapacağım. Son katı ben yapayım.
Vallahi Atlar
Anneciğim tepsi gidiyor. <laughs> Şey lavaboya düşecek. <laughs> Fark ettin mi?
Baba sadece bir an izle bence. Aa Gora.
Bak çok iyi bir taktik biliyorum onu yaptım.
İyi ki doğdun Billur diye bir şarkı izledik. Ay dinledik.
Ama billur temiz anlamına geliyor.
Billur.
Evet. Evet.
Biliyorum, biliyorum.
Ha. Aferin.
Zaten Billur diye isim var. O anlamda koyulmaz herhalde.
Evet.
O anlamda bence kimse koymaz.
Ya. <laughs> O yarısı senin tamam mı? İstediğin gibi süsle.
Ben normal düz yapacağım.
Tamam istediğin gibi yap.
Çocuklar bunları izliyor mu? Mr. Beast'in oyunlarını.
İzledik, bitirdik.
Onların
Onun için aldırdılar bana Prime'ı. Değil.
Bak paket senin bu benim. Sana biraz veririm.
Hadi. Süsleyin.
Bak Barış biraz ver ya.
Anne.
Aa.
Bak sadece bunu vereyim.
Hatta şey yapalım. Tamam tamam eşitmiş, eşitmiş.
Oğlum Yüzüklerin Efendisi dizi olarak ya.
Bu taraf abimin.
Bakın kameraya.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kameraya bakın. Asaf.